Koko, canım, Peder Bey'i niçin eve getirdin?
Şoför Hasmuk'la Mani'yi en kısa süre içinde evlendirmek istiyorum.
Bunları ben yapmadım.
Dur Gopi, ne yapıyorsun? Gopi!
Seninle bir daha beraber olamam ben. Sensiz yaşamaya alıştım artık. O yüzden seninle her şeyi yeniden...
Bana engel olma Gopi.
Bu da ne demek?
Ben Hasmuk'la evlendim.
Masum yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal yedide.